Başkent Ankara'da polis kamerası da eylemler boyunca kayıttaydı. Bu görüntüye dikkat. Çoğu Türk bayrağıyla alana gelen eylemcilerin arasındaki marjinal bir grup, bağımsızlığımızın simgesi Türk bayrağını yakıyor. Bu çirkin olay eyleme katılan katılmayan herkesten büyük tepki görürken, bayrağımızı yakanlar kendilerince kutlama yapıyor. Eylemcilerin arasına karışan bir başka marjinal grupta ellerindeki taş dolu saksıları üst geçitten polisin üstüne yağdırıyor. Bu karelerde de polise ve iş yerlerine taş atan yüzü maskeli kişiler caddeyi ateşe verdikten sonra poz verirken görülüyor. Marjinal sol grupların flamalarını taşıyan bir grubun karşıt görüşlü bir eylemciyi linç etme girişimi de polis kameralarına böyle yansıyor. Neyse ki saldırılı olanlar onu saldırgan eylemcilerin ellerinden kurtarıyor tepkilerden yoldan geçen araçlar da nasibini alıyor. Polisin çektiği fotoğraflarda da eylemcilerin çevreye verdikleri zarar açıkça görülebiliyor.